Ticaret Bakanımıza teşekkür ederiz. Bu Ramazan ayında bizi ülkemize aldığından çok mutluyuz. Ramazan bayramını evimize geçireceğiz. Yaklaşık 45 gündür biz İran'dayız. Bekletilmezde orada bu virüsten dolayı. Şu an teşekkür ederiz. Ülkemize girdik. Ramazanlık ay. Başta yine söylediğim gibi Ticaret Bakanlığımıza teşekkür ederiz. Gümrük Müdürümüze bizlerle hem fikir oldular, konuştular, şey yaptılar. Çok şükür ülkemizdeyiz, mutluyuz.
İnşaat malzemesiydi yüküm. Türkmenistan'a gidiyordu. Bu şey koronavirüsünden doğru Türkmenistan arabaları içeri almadı. Azerbaycan'da aktarma yaptık yerine. Oradan geçtik, buraya geldik İran. Başta Ticaret Bakanlığı'na bu bayram dolayısıyla bizi memleketimize aldığı için teşekkür ediyoruz. Biz mağdur olduk yani bir tam 40 gün orada İran'da kaldık şu anda. Evimize geldiğimizden dolayı mutluyuz.